Projenin yapımında emeği geçen başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler Beyefendi'ye, Sayın OSKİ Genel Müdürümüz Murat Us Beyefendi'ye, emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Köyümüzün suyu daha önce devlet vatandaş işbirliğiyle gelen yaklaşık otuz yıl önce gelmiş bir suydu. Bu konuda mağduriyetlerimiz hakikaten çok yüksekti, çok perişandık. O günün şartlarında takdir edersiniz ki bugünkü imkanlar yoktu. Böyle bir proje yoktu. Şimdi toprağın bir metre derinliğinden Avrupa standartlarında diyebileceğimiz kalitede hizmet veriliyor artık. Bu borular ne soğuktan ne sıcaktan etkileniyor. Daha önce mevcut borularımız toprağın yüzündeydi. Yarısı bir karış altında, yarısı toprağın yüzünde. Tabii ki devamlı patlıyor. Borular özelliğini kaybetmiş. Yani tamirattan, su taşımaktan emin olun, emin olun bitap düşmüştük. İnşallah hep beraber bu insanlar rahat edecek. Allah devletimizden ve milletimizden razı olsun.